Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da Profesör Doktor Uğur Şahin'in sıvılarına bağlı olarak vücutlarında çeşitli rahatsızlıklar olan, çeşitli hasarlar olan insanların sayısı beş yüz bine ulaştı. Peki bu insanlarda en çok hangi rahatsızlıklar görülüyor ve şu anda eğer siz de bu sıvılara bağlı olarak sağlık sorunları yaşıyorsanız nasıl bir adım atmanız gerekiyor? Kimlere bu sıvılar nedeniyle emekli maaşı bağlanıyor, bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra kıymetli izleyicilerimiz, eğer beni yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de benim de bir emekli maaşım olsun diyorsanız neler yapmanız gerektiğini kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük fırsatı az sonra sizlerle paylaşacağım. Uğur Şahin'in sıvılarını olduktan sonra insanların pek çoğu vücutlarında çeşitli hasarlar olduğunu ifade ettiler. Bununla ilgili olarak en çok görülen rahatsızlıklar neler? Yorgunluk, nefes darlığı, öksürük, eklem ağrısı, göğüs ağrısı, kas ağrısı, baş ağrısı, hızlı ve şiddetli kalp atışı, koku ve tat kaybı, hafıza kaybı, aşırı unutkanlık hali, konsantrasyon sorunu, ciltte dökülmeler ve saçta dökülmeler en çok görülen rahatsızlıklar. Eğer sizde de bu rahatsızlıklar sıvılar sonrası, yani aşıları olduktan sonra geliştiyse ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki öncelikle doktora gideceksiniz. Peki saymış olduğum bu rahatsızlıklar sizde varsa hukuki olarak ne yapacaksınız? Biliyorsunuz Almanya'da bu sıvılara bağlı olarak hastalıkların vücudunda geliştiğini ispatlayanlara vücutlarındaki hastalığın derecesine, ağırlığına göre yüz elli euro ile sekiz yüz elli euro arasında ömürlerinin sonuna kadar emekli maaşı bağlanıyor. Eğer sizde de bu tür rahatsızlıklar varsa önce aile doktorunuza gideceksiniz. Ardından aile doktorunuz sizi üst bir hastaneye sevk edecek. Eğer o hastanede size evet sıvılara bağlı olarak bu kişide şu şu rahatsızlıklar oluşmuştur diye sağlık raporu alırsanız bir avukat tutacaksınız ve mahkemeye vereceksiniz. Zor, uzun ve pahalı bir süreç. Bunu ben de biliyorum. Ama başka bir yolu, yöntemi yok. Bugün Almanya gibi bir hükümet, yani kağıdı küreği bitmeyen bir hükümet insanlara sıvılara bağlı olarak emekli maaşı bağlıyorsa bilin ki ortada çok ciddi bir sorun var. Almanya bir kuruş bile hak etmediğinizde vermeyen bir ülke. Almanya'dan beni izleyenler benden daha iyi biliyorlar. Değil mi? Bu kadar ciddi bir konuda, bu kadar önemli bir konuda beş yüz bin kişi sağlık kuruluşlarına başvurarak aşılara bağlı olarak bende bu tür rahatsızlıklar var diyor. Ama bu sıvıları üreten Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci ve diğer sıvı üreticileri ortada yoklar. Oysa ki bu sıvı üreticileri bu sıvıları devletlere satmadan önce, anlaşmaları yapmadan önce her gün televizyonlara, medyaya çıkıp açıklamalar yapıyorlardı. Bizim sıvımız Aşımız yüzde doksan yüzde doksan beş oranında koruyor diyorlardı. Aşıları sattılar, paraları cebe indirdiler, sözleşmeleri imzaladılar, ortada kimse yok. Sadece Almanya'da yüz doksan üç milyon doz aşı yapıldı. Bu ne demek? Yaklaşık altmış iki altmış üç milyon insan üçer doz aşı yaptı demek. beş yüz bin insan kayıtlara geçenler. Peki kayıtlara geçmeyenler daha fazla mıdır? Varın siz düşünün. Kıymetli izleyicilerimiz, bununla ilgili olarak süreci anlattım. beş yüz bin kişi resmi rakam. Ama devamında neler olacak? Bundan sonra bizleri neler bekliyor bilmiyoruz. Neden? Aşıları olalı daha iki buçuk üç sene oldu. Kısa bir zaman. Uzun vadede vatandaşın başına ne işler gelecek? Siz biliyor musunuz? Hayır. Kısa vadede bunlar çıktıysa uzun vadede kim bilir neler çıkacak? Eminim ki doktorlar yine çıkıp bununla ilgili bir şey söyleyecek. Şimdi doktorlar diyorum, söyleyecek başka bir şeyim yok. Nereye gideceksin başka? Mecburen doktora gideceksin. Peki doktora gittiniz. Dediniz ki bu sıvılara bağlı olarak örneğin bende kas ağrısı var, kalp atışlarım hızlandı, hafıza kaybı var, unutkanlık var, yorgunluk var, nefes darlığı var. İşte bunlardan bir ya da birkaçını söylediniz. Söylemiş olduğunuz doktorun elinde bunu ispatlayacak bir test var mı? Yok. İspatlayacak bir ilaç var mı? Yok. İspatlayacak bir röntgen var mı? Yok. Bir M R var mı? Yok. Size bu sıvıları kim vurdu? O doktor vurdu. Doktor da kalkıp evet ya çok kötü, şöyle bir sonuç sıvılara bağlı olarak doğmuştur der mi? Değil mi? Arkadaşlar cevap basit. Şimdi Almanya'da yüz elli euro ile sekiz yüz elli euro arasında maaş bağlanıyor hastalığınızın derecesine göre. Sizde de bu rahatsızlıklar varsa doktorunuza gideceksiniz. Az önce anlatmış olduğum gibi hukuki süreci başlatacaksınız. Uğur Şahin parayı aldı. Özlem Türeci parayı aldı. Diğer bu sıvıları üreten firmalar parayı aldı. Merkel emekli oldu. Eski Sağlık Bakanı şimdi yazlığında tatil yapıyor. Olan kim oldu? Vatandaş oldu. Ortada muhatap var mı? Yok. Biz sizi kaderinizle baş başa bırakıyoruz demek. Bu kadar önemli bir konuda Profesör Doktor Uğur Şahin çıkıp neden tek kelime etmiyor? Nerede şu anda Uğur Şahin? Söyleyeyim. İngiltere'de. İngiltere Sağlık Bakanlığı'yla yeni bir anlaşma yaptı. Önümüzdeki yıl yeni bir kanser aşısını Londra'da piyasaya sürecekler. Yani bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu: Uğur Şahin bu sıvılarla ilgili, o olmuş olduğunuz sıvılarla ilgili defteri kapattı arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Çıkıp açıklama yapmıyor. Yeni bir sıvı üzerinde çalışıyor. Çalışsın. İnşallah doğrudur. İnşallah kanser hastalarına şifa olur. Bilim ne diyorsa biz ona inanıyoruz ama beş yüz bin kişi çıkıp diyorsa bende bu rahatsızlıklar var sadece Almanya'da, ortada ciddi bir sorun var demektir. Ben bir gazeteciyim. beş yüz bin kişinin bu tür bir şikayetinin olması haber değeri taşıyor, yorum değeri taşıyor. Ama devleti yönetenler ortada yok. Ne şimdiki Almanya Başbakanı Scholz, ne Sağlık Bakanı çıkıp bir tek kelime etmiyor. Pardon, Sağlık Bakanı geçen bir kelime etti. Dedi ki bu sıvıları üretenler vatandaşa tazminat ödemiyor, her şeyi devletin sırtına bırakıyorlar dedi. Bu ne demek? Bu bir itiraf demektir. Sıvılarla ilgili ciddi sorun var demektir. Almanya Federal Almanya Sağlık Bakanı söylüyor bunu. Yani Ali söylemiyor, Veli söylemiyor, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa söylemiyor.
Federal Almanya'nın bu Sağlık Bakanı söylüyor. Bak ben de söylemiyorum. Bu ne demek? Sıvıları üretenler vatandaşın vergisiyle toplanan paraları aldılar. Şimdi istikamet Londra. Bakalım önümüzdeki yıl hangi filmleri, senaryoları hayatımıza sokacaklar. Ben bunları söylerken sakın yanlış anlamayın. Neyse onu anlatıyorum. Herkesin sağlığı kendisinden sorumlu. Ama milletin sağlığı da devleti yönetenlerden sorumlu. Devletin yönetenleri yok. Neredeler? Çokoprens almaya gittiler. Yoklar ortada. Bakalım daha neler göreceğiz. Değerli izleyicilerimiz, eğer beni yurt dışından izliyorsanız ve hem kendiniz için hem eşiniz için hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, Türkiye'de bir garantiniz olsun diyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz ve bu videoyu da lütfen çevrenizde bulunan eşinize, dostunuza gönderin. kırk yılda bir ayağınıza gelen Türkiye'de emeklilikle ilgili büyük bir fırsatı buradan sizlerle hemen paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere emekli maaşı çok çok önemli bir gelir. Şu an Türkiye'de en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olmuş vaziyette. Bu bayram ikramiyeleriyle beraber yılda beş bin euroya tekabül ediyor. Yani yılda beş bin euro emeklilik maaşı alıyorsunuz. Emekli maaşı o kadar önemli bir para ki ömrümüzün sonuna kadar banka hesabımıza yatıyor. Hatta ve hatta biz vefat ettikten sonra eşimize veya bekar olan kız çocuklarımıza dahi kalıyor. Bu kadar önemli. Şimdi dünyanın yarın bizlere neler getireceğini hiç kimse bilmiyor. Yarın durumumuz ne olacak bilmiyoruz. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hemen hemen hepsi Türkiye'de benim de bir garantim olsun, benim de bir maaşım olsun diyor. Özellikle yurt dışında yaşayan hanımefendiler bunu daha çok istiyor. İster çalışın, isterseniz ev hanımı olun. Sizlerin de Türkiye'de emekli olma hakkı var. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye gitmesine gerek kalmadan tüm emeklilik işlemleri, emeklilik araştırması, emeklilik çalışması, emeklilik planlaması siz dünyanın neresinde olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Finlandiya, Amerika, Kanada, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık Türkiye'ye gitmeden emeklilikle ilgili tüm işlemlerinizi yaptırabileceksiniz. Dünyanın neresinde olursanız olun tüm işlemlerinizi Emekli T V ve Türkçe Haber'in Sosyal Güvenlik Danışma Merkezi sizin adınıza gerçekleştirecek. Eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız, ikametgahınız yurt dışındaysa, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Özellikle ev hanımlarına sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi Türkiye'de emeklilik hakkınız bulunuyor. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan istifade etmek için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu bir WhatsApp hattıdır. WhatsApp'tan hemen bu numarayı telefonunuza kaydediyorsunuz ve daha sonra WhatsApp'tan şu mesajı yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Siz mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle iletişime geçiyor. Size bir hesap numarası veriyor. Sadece bir kişi için yüz elli euro ödeme yapıyorsunuz. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunuzu yine WhatsApp üzerinden görevli olan arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu tarihi ve bir randevu saati veriliyor. Randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz. Uzmanımız da size sormak istediği emekliliğinizle ilgili soruları soracak. Ardından sizinle ilgili çok özel bir çalışma yapılacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız ortaya çıkartılacak ve size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanımız sizin emekli olmanız için tüm şartları anlatacak. Eğer siz emekli olmayı istiyorsanız ve emeklilikle ilgili adım atmak istiyorsanız yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizin adınıza tüm müracaatları yapacak, tüm evrakları dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Evet, sadece yüz elli euro. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın birilerine üç dört bin euro sadece danışmanlık ücreti ödemesini ortadan kaldırıyoruz. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi gibi kulaktan dolma bilgilerin hepsini ortadan kaldırıyoruz. En doğru, en net ve sizin en kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları şu anda sizden gelecek olan mesajları bekliyor. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, hayatta bir sefer olan bir şey emeklilik. Bunun için doğru bir müracaat yapmak gerekiyor. Eğer siz yanlış bir müracaat yaparsanız, yanlış bir form doldurursanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. O nedenle doğru bir başvuru yapmak için mutlaka işin uzmanından destek almanız, danışmanlık almanız gerekiyor. Hayatta bir sefer olan bir şey. Sizin geçmişte Türkiye'de ister sigorta girişiniz olsun ya da olmasın, sizin Türkiye'de emekli olma hakkınız var. O nedenle benim Türkiye'de sigorta girişim daha önce yok, ben emekli olamam diye bir düşüncenin içerisine kapılmayın. Uzmanlarımız sizin en kolay şekilde emekli olabilmeniz için tüm çalışmayı yapacak, tüm yasal alternatifleri önünüze koyacak ve siz bunlarla ilgili tercih yaptıktan sonra emeklilik müracaatınız da Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsattan özellikle çocuğu olan hanımefendilerin, ev hanımlarının mutlaka istifade etmesini istiyoruz. Çünkü bu fırsat bir daha gelmeyecek. yüz elli euroya bir danışmanlık yok arkadaşlar. Emekli T V ve Türkçe Haber'in izleyicilerine özgü bir fiyat. O nedenle elinizi çabuk tutun. Bugün üç dört kişi yemeğe gitsek zaten yüz elli euro ödüyoruz. Siz yüz elli euroya geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yaptırıyorsunuz ve artık kulaktan dolma bilgileri de bir kenara bırakıyorsunuz. O nedenle artık harekete geçme zamanı. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da yakında emekli maaşlarına kavuşacaklar. Değerli izleyicilerimiz, bakın, birileri yılda beş bin euroyu beğenmiyor olabilir. Saygı duyuyorum. Ama şunu unutmayın. Dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşı yüksek değil. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da. Yaşamış olduğunuz ülkenin koşullarına göre bir düşünün bakalım. Hangi ülkede yüksek? Ama o kadar önemli bir şey ki ömrümüzün sonuna kadar aldığımız bir para ve geleceğimiz de garanti altında. O nedenle hemen şimdi hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atın.